Geleceğe Dönüş filminde Marty McFly'ın üç boyutlu bir köpek balığı hologramından korktuğu sahneyi hatırlıyor musunuz? İşte bir zamanlar sinemada anlatılan gelecek o dönemin insanlarını da en az Marty kadar etkilemişti. Ancak bu etki elbette sinema salonlarıyla sınırlı kalmadı. Cep telefonları, akıllı saatler, tabletler, üç boyutlu ekranlar. Belki bugün günlük hayatın sıradan araçları ancak bir dönem izleyicilerin hayallerini süslediler. O dönem mevcut teknoloji anlatılanın yakınında bile değildi. Ancak bu hayaller teknolojiyi besleyen belki de en büyük kaynak oldu. Hadi gelin sinemadan ilham alan teknolojilere birlikte bakalım. Uzay Yolu filminde uzay gemisinin tüm mürettebatının elinde bulunan iletişim cihazları cep telefonlarının ilk kıvılcımı olarak kabul ediliyor. Ancak o telefonlar günümüzdeki telefonlardan çok daha gelişmiş. Çünkü cihaz gezegenler arasında bile iletişim sağlayabiliyor. Cep telefonunun mucidi olarak kabul edilen Martin Cooper, kablosuz bir telefon fikrine filmden çok daha önce sahip olduklarını söylüyor. Ancak filmlerdeki telefonların görüntüsü yıllar sonra çıkan kapaklı ve küçük telefonlara çok daha yakın. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Stanley Kubrick tarafından çekilen bilim kurgu başyapıtı iki bin bir Bir Uzay Macerası filmindeki astronotlar ihtiyaç duyabilecekleri tüm bilgileri içeren el bilgisayarları kullanıyordu. Yine Uzay Yolu filminde mürettebat üyeleri P E D adı verilen benzer cihazlara sahipti. İşte bu cihazlar da bugünkü tabletlerin ataları olarak kabul ediliyor. Yapay zekaya sahip otonom araçların ekranlarda en popüler olanı elbette Kara Şimşek. Türkiye dahil birçok ülkede popüler olan dizi, kendi kendine hareket edebilen ve konuşabilen otomobil KITT ile sahibi Michael Knight'ın başından geçen olayları anlatıyordu. İnsanların araba kullanmakla zaman kaybetmediği bir dünyayı anlatan filmlerden biri de Gerçeğe Çağrı. Filmde arabalar yapay zekalar ve robotlar tarafından yönetiliyordu. Yakın zamana kadar bu teknoloji hala bilim kurgu gibi gözüküyordu ancak henüz robotlar tarafından kullanılmasa da o araçlar yola çıkmaya başladı. Video görüşmeleri bilim kurguda çok erken ortaya çıktı. Türün ilk filmlerinden bin dokuz yüz yirmi yedi yapımı Metropolis filminde duvara monte edilmiş görüntülü bir telefon bulunuyordu. Görüntülü konuşma teknolojisinin bugün geldiği yer malum. Artık çok kalabalık konuşmalar bile görüntülü olarak yapılabiliyor. Uzay Yolu filminin ortaya çıkardığı bir diğer fikir dil çeviri araçları. Kaptan Kirk ve ekibi galaksinin dört bir yanında uçarken ellerindeki bir alet sayesinde dilleri kendi dillerine çevirebiliyordu. Bugün de konuşulanları eş zamanlı çevirme yeteneğine sahip farklı uygulamalar ve cihazlar piyasaya sürülmeye başlandı. Akıllı saatlerin ilk görüldüğü yer aslında çizgi romanlar. bin dokuz yüz kırklarda Dick Tracy adlı çizgi romandaki süper dedektif bir akıllı saate sahipti. Daha sonra James Bond, Siyah Giyen Adamlar, Ajan K ve Müfettiş Gadget gibi birçok fütüristik kahramanın bileğinde akıllı saat göründü. Kullanıcıları gerçek evrenden bilgisayar evrenine taşıyan sanal gerçeklik cihazları birçok filmde görülse de en popüler versiyonu elbette Matrix. Elimizdeki mevcut teknoloji sanal gerçeklik dünyasını üç yüz altmış derece görmemizi sağlıyor. Ancak Neo'yu bir süper kahramana dönüştüren eğitim kasetlerine sahip olmamız için biraz daha beklememiz gerekiyor.